Hz. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da olsa kafir olarak seavi ila cebelin yasimuni minel ma, babasının böyle ramak kalmışken oğlum bin, atla hadi irkem ma'ana, bizimle beraber bin dedi. Kâle seavi ila cebelin, ben bir dağa sığınırım dedi. Yasimuni minel ma, o da beni sudan kusuna kadar yükselecek ki. Ya su başlamış yükseliyor, gemi artık ayaklanmış, ayaklandı, ayaklanacak. Artık dalgalar aralara giriyor. وَكَانَ ف۪ي مَعْزِلٍ, tam bu son kertede binmesini Cenab-ı Hak sahneyi bize anlatırken bindi, istese binebilecek, bin oğlum sen de bizimle dedi. Ama Cenab-ı Hak bu sahneyi bize kendi gaybi bilgisinin nasıl keskin olduğunu göstermek için ne demişti? İnnehu len yu'mina min kavmika illa men kad amen. Şu ana kadar iman etmiş olanlar dışında geri kalanlar artık iman etmez. وَحَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Allah bir kimsenin sınadı mı onu ve o kimsenin Cenab-ı Hakk'ın sınavından geçti de kafir olmak hususunda kararlılığı kişinin belirginleştiyse artık mesele zamandan bağımsız, yaşatılacak imkanlardan bağımsız bir şey demektir. O kişi trilyonlarca senede yaşatılsa Cenab-ı Hakk'a küfredeceği ortaya çıkmıştır. Allah böyle sınıyor. O yüzden böyle deyince bunun en güçlü örneği olsa olsa oğlu en azından babasının hatırına atlar biner, iman eder diye beklediğimiz bir sahnede Allah'ın ilminin tecelli ettiğini görüyoruz. Tıpkı Hazreti bazıları aynı örneğin Hazreti Peygamber ve amcasında da yaşandığını görüyorlar. Çünkü Ebu Leheb de az yaşamadı. Yani yeğeni birkaç kişiden ibaretken yaptığı düşmanlıktan yeğeni artık ilerlemiş, etraftan kendisine iman edenler olmuş. Hatta gün gelmiş Medine'de devlet kurmuş, ordusu olmuş. Mekkelilerle artık birebir karşı karşıya savaşacak güne gelip yetiştiği halde iman nasip olmadı. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle aynı şeyi onun hakkında söyledi. Tebbet yeda ebi lehabin ve tebb. Bitti. Tıpkı Nuh'un kavminde söylediği gibi bu Cenab-ı Hakk'ın sınadıktan ve bir kişiyi sınavından geçirdikten sonra ıskartaya çıkardı mı, yani bu kişi artık sonsuz yaşatılsa da küfründen, sonsuz imkanlarla donatılsa, farklı farklı Açılardan ne türden yapılırsa yapılsın bundan bir sonuç çıkmaz. Çünkü biz sonuç çıkabilecek olsaydı bütün açılardan onun sınavını gerçekleştirdik. Bunda hayır yok. Bunun iradesi özellikle Cenab-ı Hakk'ı bilerek ve kasten yok saymaktan yöne. O yüzden وَلَوْ سَمِعَ وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Demek ki hayır yok ki artık Cenab-ı Hak onun canını aldı veya artık onun iman etmeyeceğini bildi, kalbini mühürledi, gözünü mühürledi. Aynı hadise bazıları yaşarken gözün mühürlenmesini, kalbin mühürlenmesini, gözün perdelenmesini, kulağın sağırlaştırılmasını da anlayamıyor. Nasıl anlamazsın? Cenab-ı Hak sınadı, sınadı, sınadı ve bu kişinin artık iman etmeyecek, iflah olmaz bir kişi olduğu sonucunu ortaya çıkardı mı, o andan sonra artık onun hidayet için kullanması beklenen ve o güne değin kullanmadığı ısrarla kalbi geri alınıyor, gözü geri alınıyor, kulağı geri alınıyor. Yani fonksiyonel anlamda Hakka bakan yüzüyle, yoksa dünya hayatının zahiriyle bunlarla yaptıkları ilim devam ediyor olabilir. Pekala çok ileri bir profesör olabilir. Ama haktan yana, yani öğrendikleriyle var eden arasındaki ilişkiyi kurması beklenen onca yılda bunu ısrarla kurmayıp göz ardı ettiğinden artık bunu kurabilme imkanına sahip olduğu kalbi, gözü, kulakları bu açılardan köreltilir, geri alınır ve o kişi ondan sonra yaşadığı kendisi için bir iyilik değil. Cenab-ı Hak dedi ki günahlarını artırsınlar diye, iyice kabartsınlar diye, varsa 3-5 yaptıkları iyi şeyler bunların karşılıklarını da yaşasınlar, ahirete hiçbir şey kalmasın. لِأَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ dedi Cenab-ı Hak. Veya وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ خَيْرًا لِأَنْفُسِهِمْ, sanmasınlar ki biz iyilik ediyoruz onlara. Sınavları bittiği halde daha fazla böyle ömür veriyoruz. اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا اِثْمًا, sadece çok daha çok günah işlesinler diye. Dolayısıyla bu Allah'ın ilmi işte. Orada görüyoruz ve Hz. Nuh Aleyhisselam baba şefkatiyle çağırdı, oğlum dediği halde iman et de demiyor, bin diyor, bir ya yeter ki bin. Hani onu sonra düşünürüz misali. Ama dedi ki seavi ila cebelin yasimuni minel ma. Ben bir dağa sığınırım. Demek ki de korkuttu, bak dedi boğulacaksın, bu suların altında kalacaksın, yapma. Çünkü cevap öyle geldi. Bin dedi, O da dedi ki binmiyorum, ben bir dağa sığınacağım, beni sudan korur. Demek ki su seni boğar dedi. Boğulacaksın diye korkuttu, bunlar işe yaramadı. Kafir küfründe böyle ısrar etti son kertede bile. O da dedi ki la asimel yevma min emrillahi, Allah'ın emrinden seni hiç kimse koruyamaz. Dama da koruyamaz. Belli ki içinde bir ümit var, illa men rahim, ancak Allah'ın esirgedikleri hariç. İstedi ki belki esirger onu veya kendisi ve gemidekiler ile sınırlı düşündü. Bilmiyoruz ama görüyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin hidayet sürecindeki kuralı, sünneti çok keskin işliyor. Bir baba oğul arasındaki durumda bile, baba ulul azm bir peygamber bile olsa delinmiyor. Baba oğul arasında, Hazreti İbrahim'le babası arasındaki durumda da oğul Allah'ın halili olsa bile delinmiyor. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam babası için can atıyor, olmuyor. Yani öyle bakmakla, ellemekle, ne bileyim tükürmekle olsa Hazreti İbrahim Aleyhisselam can atıyor, can. Hatta buna rağmen Cenab-ı Hak'tan babasını isteyeceğini söylüyor. Allah Azze ve Celle tüm bunların hiçbir biçimde sonuç vermediğini bize anlatıyor. Bu Allah'ın hidayeti, kulun ancak iradesiyle, kulun kendisinin alacağı, serbest olarak alacağı kararlarla, yani meşiyetiyle. قُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize dilediği bir meşiyet.